Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Starlight Princess oyunundayız. elli altı bin sekiz yüz liralık güzel bir kasamız var. Bu güzel kasamızı güzel bir şekilde katlamaya çalışacağız. Yorumlara ve açıklamalar bölümüne oynadığım sitelerin linklerini de bıraktım. Sizler de güvenilir bir şekilde bahis oynamak istiyorsanız bu sitelerden oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle bu tarz oyunları oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ama illa oynamak istiyorsanız da güvenilir ve sağlam sitelerden oynamanız gerekmekte. Çünkü her sitenin bir çekim limiti var. Her sitenin bir yatırım limiti var arkadaşlar. Bu limitlere uymak zorundasınız. Benim oynadığım sitede herhangi bir çekim limiti, herhangi bir yatırım limiti yok. Yorumlara ve videonun açıklamalar bölümüne sitelerin linklerini bıraktım ve aşağıda Telegram kanalım da var. Abone olmak isterseniz Telegram kanalıma da ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. on bin lirayla açılışı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir satın alım yapalım on bin lirayla. Bakalım güzel bir kazanç elde edeceğiz mi? Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir video olsun. Herkese şimdiden güzel seyirler dileyelim. Başlayalım bakalım. İnşallah güzel bir kazanç elde ederiz buradan.
So bright. Speed of light. Speed of light. So bright.
İlk spinler boş geçti maalesef.
Celestial
Haydi prenses, şöyle kaldır kolunu. Tuttur artık yani bak. Bir tane tuttu. İki çarpanımız var. Ya çarpan çok az ya bu. Starlight Princess'te de sürekli iki iki çarpan yani olacak iş değil. İnşallah zarar yazmaz buradan.
to the stars.
beş çarpan geldi, onu tutturduk. Güzel, yedi çarpanımız var. Şu yıldızları da alır mısın sana zahmet? Onları bir al ya, tekte bıraktı bak orada yedi tane yıldız var, onu tekte bıraktı, olacak iş değil.
Riches. Meteor blast.
Son spin. Burada bir şey olur mu?
Congratulations.
Evet, ilkinde bir zarar yazdık arkadaşlar. Şöyle bahsi bir düşürelim bakalım. Bir sekiz binden deneyelim. Bir sekiz binden vuralım. Belki şöyle güzel bir çarpan yakalarız.
Free spins. Let's go. Star power. So bright.
Kaldır kolunu.
Meteor blast.
Gene üç spin boş geçti orada.
To the stars.
Buraya üç çarpan attı. En azından çarpan biriktirelim. Yani bir combo yapamıyoruz. Bari bir çarpanımız olsun.
So bright.
Meteor blast.
beş çarpan daha boş geçti. sekizi tuttur, güzel. on bir çarpanımız var. Şu mavileri de al. Mavileri de aldı. Çok güzel. Yeşiller gelir mi? Yeşiller geldi. Yeşiller de geldi. Yıldız gelir mi? O yıldız da geldi. Muhteşem. Kalp. Kalp de geldi. sekiz, on bir, on dört çarpan var. Bakalım ne olacak burada. sekiz bin altı yüz yirmi dört lira. Güzel. En azından bastığımız spinin parasını kurtardık arkadaşlar burada. Halen daha spinimiz var. Devam et. Kaldır kolunu. on dört çarpan var. Şuraya da bir çarpan at. Burayı boş geçti maalesef. Son üç spin. Burası güzel. Mavileri indir. Maviler. Maviler yeşiller inmedi orada. Kötü oldu orası.
Meteor blast.
on iki, on dört, yirmi sekiz çarpan güzel. En azından şurada bir iki tane daha indirseydin daha güzel olacaktı. Son spin.
Congratulations.
Son spinde de bir şey indirmedi maalesef. on bin otuz altı lira aldık arkadaşlar sekiz binden. Devam edelim. Bir dokuz binle deneyelim. Yoklayalım bakalım kasayı şöyle, e, on beş yirmi bin bandında bir kar elde edersem zaten oyundan çıkacağım. Sizler de bu şekilde yapın arkadaşlar. Yani
Let's go.
saatlerce oyun oynamanıza gerek yok. on bin yirmi bin bandında bir kar elde ettiğinizde oyunu bırakın. Yapmanız gereken bu. Oyunu bırakmanız gerekiyor. Eğer oyunu bırakmazsanız oyun sizi bırakır yani. Bir çarpan alabilir miyiz prensesim şuraya? Şöyle bir kaldır kolunu bak, yıldızlar boşta. Orayı boş geçti maalesef. Devam et.
Star power.
beş çarpan daha boşa gitti. Burası da güzel gibi ama yıldız gelir mi acaba? Kalp geldi. Yıldızlar. Yıldızları da boş geçti. Hiç çarpanımız yok arkadaşlar. yedi spinimiz var. Hiç çarpanımız yok. Belki sonda bir şeyler yapabilir prenses. Beklemedeyiz bakalım. Son üç spin. Bu da sanki zarar yazacak gibi. Eğer yüksek bir çarpan gelmezse veya güzel bir ekran tutturamazsak.
Cosmic riches. Cosmic.
Son spin olur mu bir şeyler? Olmayacak gibi. Yeşilleri indirdi. Çarpan lazım ama buraya. Gerçi indirsen ne olacak ki yani, iki çarpan atmışsın. Bu da zarar yazdı. Zarar yazmayan yere kadar devam arkadaşlar. Şimdi on iki bini deneyelim bakalım buradan nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Umarım bu zarar yazmaz.
Breathe.
Kasa otuz bin kaldı. elli altı bin sekiz yüz lira mıydı? Öyle bir şeyle bir girdik ama yirmi bin zararla çıkmayalım. Şöyle devam edelim bakalım. Güzel bir kazanç elde edelim artık. Yani dördüncü bu spin satın alışımızda da bir güzel kazanç elde etmemiz lazım. Şöyle kolunu kaldırır mısın prenses? Yeşilleri indir. Yeşilleri niye indirmedin? Ama güzel çarpan attın. sekiz çarpan, eline sağlık. Devam et. Yeter ki gelsin. O çok güzel geldi bak. Çok güzel. İndir şu yeşilleri indir. Sarıları indir. Sarılar gelir mi sarılar? Sarılar gelmedi ama on bir çarpan var. Buradan aldık abi parayı. on yedi bin beş yüz elli altı T L parayı aldık, cebe koyduk. Devam et. Toplamda on sekiz bin yedi yüz doksan sekiz lira. En azından zarar yazmadı. Bu almış olduğumuz spin. Devam et şöyle. İndir kaldır kolunu. Güzel dört attı. on beş çarpan var. Bir tane daha attı. on sekiz çarpan var. Şu ay gelir mi? Ayda güzel para vardı ama gelmedi. Bizi aya çıkarmadı prenses. yedi bin dört yüz elli iki lira da buradan aldık. Halen spinimiz var. Halen şansımız var. yedi spin var. Yeter ki boş geçme. Yeter ki çarpanları gönder prensesim. Haydi bakalım. Toplamda yirmi çarpan iki bin yüz altmış lira da buradan geldi. yirmi sekiz bin dört yüz on oldu. Toplam kazancımız, en azından zararı çıkardık arkadaşlar. Şimdi kar yazma vakti.
Stardust magic.
Şöyle güzel bir karı yaz. Gönder bizi. Çok fazla oyalama prenses. Bir dört çarpan attın. Toplamda yirmi dört çarpanımız var. Buradan da üç bin üç yüz on iki liraya aldık, cebe koyduk. otuz bir bin yedi yüz yirmi iki lira yaptık kasayı. Devam et dedemin torunu, haydi bakalım.
Speed of light.
Oo, çok güzel çarpan. on beş çarpan geldi. Muhteşem oldu burası. otuz altı otuz dokuz çarpan mı var orada? Evet. yedi bin iki yüz elli dört lira çarpan müthiş ve daha halen spinlerimiz var. Yeter ki tuttur yani.
Cosmic riches.
Tuttu mu? Tutmadı. Son spinde olur mu bir şey? O oldu. At. Bir tane çarpan at yeter. İki çarpan da olsa at buraya.
So
Kaldır kolunu, süpersin prenses. Al o turkuazları al. Turkuazları alsaydım müthiş olacaktı. kırk bir çarpandan on altı bin dokuz yüz yetmiş dört lira. Süper bir para aldık abi buradan. elli beş bin dokuz yüz elli lira. Artık istesem oyunu bırakabilirim. Yani şu anda zaten yapacağım karı yaptım arkadaşlar. Şu anda oyunu bırakabilirim. Ama ben bir kere daha denemek istiyorum şansımı. Şöyle on beş binden deneyeyim. Kazansam da kaybetsem de son oyun olacak. Sizlere de söylemiş olduğum gibi.
Kazansanız da kaybetseniz de eğer bu şekilde bir ekran yakalarsanız, eğer bu şekilde bir kazanç yakalarsanız mutlaka oyunu bırakın arkadaşlar, oynamayın. Çıkın yani, çünkü zarar yazabilir. Daha fazla kar etmek için oynarsanız daha fazla zarara girebilirsiniz. Alın gidin abi, yolunuza bakın, hiç yani uğraşmayın, hemen çekime geçin. Aşağıda oynadığım sitelerin linklerini bıraktım. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Oynamak isteyenler açıklamalar ve yorumlar bölümünde
Celestial bliss.
linkler var. Tıklayarak kayıt oluşturup üye olup oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel geldi burası. Söylediğim gibi bu şekilde kar elde ettiğinizde kesinlikle oyunu bırakıp çıkıyorsunuz abi. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Çünkü bakın bu da zarar yazacak büyük ihtimal. Bekleyelim, en azından bir çarpan falan gelirse belki zarar yazmayabilir. Son üç spin.
Star power.
At bakalım. yedi çarpanımız var. Kalp gelir mi kalp? Kalp geldi, müthiş. Yeşiller, maviler, turkuazlar, indir onları. Bak maviler de var. Mavileri indirebilir misin? Maviler inmedi. Toplamda yedi çarpandan üç bin sekiz yüz otuz iki lira aldık. altı bin dört yüz beş oldu. Son iki e, spinimiz var. Burada sekiz çarpanı da boş geçti. Son spin de boşa gitti. Toplamda yetmiş yedi bin beş yüz seksen iki lira kasamız oldu arkadaşlar. Dediğim gibi bırakmanız lazım. Ben bir kere daha şöyle, e, on dört binden deneyeceğim. Şöyle biraz aşağı çekeyim. Mesela altmış üç bin beş yüz seksen iki de yeter bana.
Free spin.
Şu an burada kazansam da kaybetsem de bu oyunu bırakacağım arkadaşlar.
Speed of light.
Bekleyelim bakalım güzel bir kazanç verecek mi? Vermezse de zaten bırakacağım. Yeteri kadar karımı aldım. İstediğimde on bin on beş bin bandında bir paraydı. Şuradan güzel bir şey çıkarsa alıp gideceğim, yoluma bakacağım, çekime geçeceğim. Yeter ki kaldır kolunu boş geçme.
Speed of light.
Aylar indi orada. Ama çarpan yok. Gene yani hiç çarpanımız yok. Prenses haydi dedemin torunu, yap bir güzellik. Şöyle biraz çarpan at. Pin bitti, çarpan gelmiyor. Uzatma gelir mi orada bir tane daha? Ay indi, çarpan yok gene. Gene çarpan yok. Sarıları indir. Sarılar.
Constellation kiss.
Bir tane çarpan tutturamadık abi. dört spin kaldı ya.
Halen çarpan yok. Halen zarar yazacak. Dediğim gibi oynarsanız kaybedebilirsiniz bu şekilde. Kar aldığınızda çekip gideceksiniz. Arkanıza bile bakmayacaksınız arkadaşlar.
Meteor blast.
Son iki spin. Şu ayları bir indir ya. beş yedi çarpan var orada. Ay yok, bir şey yok, hiçbir şey yok yani. Ne olacak ki yedi çarpana iki yüz kırk beş lira. Son spinde boş geçeceğim büyük ihtimal. Evet, bu da zarar yazdı. Şimdi devam etmesek mi, etsek mi, şu altı bini verip gitsek mi, on altı binle denesek mi, bir on altı binle bir vuruş hakkımızı kullansak mı, elli binde kasayı sabitleyelim. Geldiğimiz paradan daha aşağı parada çıkış yapabiliriz.
Let's go.
Burası son şansımız. Bir uzatma geldi, güzel. Güzel. Burada ne alırsak kar deyip çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü daha fazla da zarara girmek istemiyorum arkadaşlar. Zaten geldiğimiz paranın altındayız şu anda. Yeter ki boş geçmesin, çarpan atsın bize prenses. Şu son satın aldığımız spinin parasını çıkaralım derken muhteşem bir çarpan geldi orada. sekiz çarpan. Devamı gelsin. on dört spinimiz var. Yeter ki boş geçmesin. Yeter ki bir ekran tuttursun, bir şey tuttursun şu prenses. Alalım gidelim parayı.
Stardust magic. Constellation kiss. Divine.
Son sekiz spin. Güzel bir ekran tuttursak on çarpanımız var. İş yapabilir. Şöyle bin lira falan bir ekran gelse burası güzel gibi de çarpan gelir mi buraya? Buraya gelmedi. Bir sonraki ekranda var mı bir şeyler? Sarı iner mi sarı? Sarı indi. Yeşil olabilir, ay olabilir. Bir şey inmedi ama çarpan geldi en azından. Güzel. on altı çarpandan bin altı yüz altmış dört lira. Burası da boş geçti. Son üç spinde çarpanları kaçırdı. Bak burası muhteşem abi. Buraya bir çarpan gelmesi lazım ya. Bu dört yüz seksene bir çarpan inseydi iyiydi. Buraya iner mi? İner mi buraya? Ayı maviyi alıp indirir misin acaba? Abi ekranı yakalıyor, çarpan atmıyor. Olacak iş değil ya. Uzatma gelince de böyle oluyor işte. Bir çarpan atsan şuraya, bir iki de olsa kaldırsan o kolunu, olmuyor mu ya? Bak. Çarpanı atsa aldık paraya. Gene başladığımız yere döndük.
Neyse bir zorlayacağım abi. Yani dediğim gibi bırakıp gitmek lazımdı. Gitmedik. Bir kere daha zorlayalım bakalım. O parayı almamız lazım.
Let's go to the stars.
Hırs yaptım.
Meteor
Ama siz böyle yapmayın. Söylediğim gibi biraz önce parayı aldık. Hemen yükselttik kasayı. Kasayı yükselttiğinizde çekip gidin arkadaşlar. Benim gibi yapmayın yani. Haberiniz olsun.
to the stars. Meteor blast. Glorious.
dört çarpan var. bin iki yüz lira güzel.
So bright.
Şurada şu kalpleri, güneşleri yakalar mısın? Güneşi yakaladı. Çok güzel orada. Müthiş. Devam et. Bak devamı da gelecek. O tahtaya vurdu ya bak devamı geliyor onun. Haydi. Sarılar, maviler indir. Ne var ne yok indir orada. Haydi. Oo çok güzel. dört bin yedi yüz otuz oldu. Bir kere daha indirebilir misin? İnmedi ama güzel çarpan var. otuz yedi bin sekiz yüz kırk lira aldık arkadaşlar. Halen altı çarpan var. Pardon, altı spin sekiz çarpan var. Dediğim gibi ben riske girdim. Bir kere daha oynadım ama siz abi oynamayın. Karınızı aldığınızda çekip gidin. Hemen çekime geçin. Oynadığım güvenilir sitenin linkini de aşağıya bıraktım. Açıklamalar ve yorumlar bölümünde linkimiz de var arkadaşlar. Oradan oynayabilirsiniz. Telegram kanalımıza da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Telegram'a da katılabilirsiniz.
Meteor blast.
Videoyu da beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Alacağımız parayı aldık abi, seksen bir bin lira. Burada oyunu bırakıp çekip gidiyorum. Yeterli parayı aldım. Edeceğim kere ettim. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizlere özellikle söylüyorum. Bundan önceki almış olduğum karda bırakıp gidiyorsunuz. Yani bakın daha devam ederseniz paranızdan da olabilirsiniz. Onun için size söylediğim şekilde biraz önce parayı aldık ya, dördüncü, beşinci satın alışımızda sanırım bir para kazandık ya, orada oyunu bırakıp gitmeniz lazım arkadaşlar. Oyunu bırakmazsanız oyun sizi bırakır ki bunu biraz önce de gördük zaten. üç kere daha satın aldık, vermedi. Sonuncusunda on, on altıda vermedi. yirmi bin satın aldığımızda kırk dört bin yüz seksen lira parayı aldık. Kasayı yükselttik. Siz ilk kasayı yükselttiğinizde oyunu bırakıp gidin, daha fazla oynamayın. Sizlere de en önemli tavsiyelerimden biri budur. Bu tarz oyunlara da hiç bulaşmadıysanız hiç bulaşmayın abi. Bunu da önemli e, tavsiye etmek istiyorum. Hiç bulaşmayın, hiç oynamayın. Eğer oynuyorsanız da güvenilir sitelerden oynayın. Güvenilir sitelerin linkini de aşağıya bıraktım. Oradan oynayabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın, ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.